Torunum burada şu anda buradayız. Onun uğrunda yaşıyoruz burada.
Görünen ve görünmeyen her türlü iyilikleri yapmayı da bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Çocukları gördükçe insan mutlu oluyor.
Namusum üzerine. Namusum üzerine. And içerim. And içerim.
Başkanımızı davet ediyorum.
Özel bireylerimizin ilçemizde fahri askerlik terhis töreni gerçekleştirdik. Mutlu olduk, huzurlu olduk. Ailelerin sevinci bizim sevincimiz oldu. Gözlerimiz doldu.
Çok güzel. Biz de bu etkinliğe katılmak için Bursa'dan geldim.
Evet, çok güzel.
Bu vesileyle ben tüm ilçe halkıma teşekkür ediyorum.